Yine tam görmedi herhalde. Açın ekranı kan bağışı
Şöyle alabilirim.
Esasında şöyle sandalyesinde çarşıda bir kişi oturacak sağda solda. Ben gördüler markasında nereden
İlk karşılama form doldurmayla başlıyor. Ondan sonra burada vital bulgularımız, tansiyon, kan değeri bakımımız, sonra doktor muayenemiz.
İnşallah burada da beklediğiniz gibi kan bağışı olur. Halkta da bir bilinç oluşur, bir algı oluşur. Çok sağ olun, çok teşekkür ederim. Şöyle bir gezelim mi standta? Çok sağ olun. Buyurun. Arkadaşlar iyi çalışmalar. Emeklerinize sağlık. Merhabalar. Efendim merhabalar. Kolay gelsin. Efendim iyi günler. Kolay gelsin. Efendim çok teşekkür ederiz. Emeklerinize sağlık. Allah kabul etsin ayrıca. Çok da güzel bir iş. Kolay gelsin. Çok sağ olun. Merhabalar. Merhaba. Nasılsınız? İyisiniz? Sizler. Merhabalar. Kolay gelsin. Emeklerinize sağlık.
İyiyiz başkanım, hoş geldiniz.
Yok değil mi halsizlik falan?
Yok yok başkanım, nasılsınız?
İyiyim Allah sağ ol. Allah teşekkür ederiz.
Acılardan sonra burada da görmek nasip oldu.
Eyvallah. İyiyim iyiyim ben de. Devam çalışıyoruz. Koşturmaca. Kolay gelsin. Allah kabul etsin. Çok sağ olun. Efendim kolay gelsin. Merhabalar. İyi çalışmalarınız olsun. Emeklere sağlık. Çok sağ olun.